Kasım akşamlarında ıslandığımız yağmurlar geldi aklıma. Hüzünden ağlıyor bak kuzinenin ateşi. Aç kollarını ben geldim. Koşarak ezelim bizi ayıran yolları dedem. Gecenin koynuna bıraktım hasretimi. Dışarıda esen rüzgarla savrulan yapraklara bıraktım. Deden öldü dediler. Kan damladı gece. Göğsüme kurşun sıkıldı. Geceydi yalnız kalan. Geceydi kayalar kadar ağır. Beklemekten, suskunluktan. Üzerimde isteksiz bir bıkkınlık çöktü. Evvel sokağın ucundaki soluk perdeli eve gittim. Sokak lambasından savrulan karları, tütmeyen bacaları yakmadan, tül kadar hafif kutlu kış gecelerinde, ekmek kadar sıcak, sokağa çıkan kapıları açtım, birer birer. Tanıdık gelen iki satırın arasında buldum kendimi. Kimsenin önünde ağlamadığım kadar çok ağladım. Düşünceler içinde kaybolmuş. Saçlarım avuçlarım arasında darmadağınık. Hayat ne kadar hızlı da olsa, ölüm o kadar hızlı olmuyor bazen. Meçhul anılar hane hane şimdi. Ayaza kesen karanlıklarda nefesler. Yedi kat göklerde. Bazen kış mevsimleri. Don etkisinde buralarda.
Bazıları bereketli yağmurlar gibi yüreklere su serpen cinsinden.
Sabrı Eyüp'ten, İffeti Yusuf'tan, Hikmeti Lokman'dan öğrenen dedem, sevenlerinin gönlüne taht kurmuş bir insandı. Gecesi Kur'an ve namaz, gündüzü ibadet ve zikirdi. Kimseyi kırmadan, incitmeden yaşamaya özen gösterirdi. Beyhude konuşmaz, boş işlerle meşgul olmazdı. Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi, imanın güzelliğindendir derdi. Ben, imanın güzeli çirkini mi olur? İman imandır deyince, her şeyin tamı da yarımı da, güzeli de çirkini de olur, evlat diye cevap verirdi. Dedemi anlatmak istiyorum. Bendeki yerini giderken ardında bıraktığı koca boşluğu. Vakit namazlarını cemaatle kılmayı çok severdi dedem. Daha ezan okunmadan dakikalar önce camiye giderdi. Randevum önemli, bekletmek olmaz diye takılırdı bana. Giderken tanıdık tanımadık herkese selam verir. Hayır, dualarda bulunurdu. Cemaatle namaz kılmak niye yirmi yedi kat sevap bilir misin evlat diye sormuştu bir gün. Çocuk aklımla camiler boş kalmasın diye cevap vermiştim. Yok, evlat öyle değil. Cemaat demek, birlik beraberlik demek. Din kardeşinle omuz omuza namaz kılmak, onunla kol kola olmak demek. Camide buluşup kaynaşmak, eşin dostun halini hatırını sormak demek.
Hem camiye gidene kadar hayvana, bitkiye, canlı cansız bütün mahlukata bir faydası dokunur insanın. Bir kedinin başını okşar, susuz bir hayvana su verir. Esnaf arkadaşının selamını alır. Mahalleliyi şöyle bir kolaçan eder demişti.
İbadet eden gençleri çok sever. Onlara hususi ilgi gösterirdi. Gencin ibadeti güneş gibidir, etrafını aydınlatır diye bizlere nasihatte bulunurdu. Camiye bir çocuk gelirse eli boş dönmesin diye ceplerini kuru üzüm, ceviz, fındık, fıstıkla doldurup öyle giderdi. Dedemle akşamlar bir başka güzeldi. Yatsı namazından gelmesini dört gözle beklerdik. Dedemizin dizi günün yorgunluğunu attığımız yerdi. Altı kardeş dizinin dibine oturur. Onu dinlerdik. Bize sırayla elindeki kitaptan peygamber kıssaları okurdu. Dedem, iki şey unutacaksın, iki şey unutmayacaksın derdi. Allah'ı unutmayacaksın, bir de ölümü. Neyi unutacaksın bilir misin? Yaptığın iyiliği, sana yapılan kötülüğü, yaptığın iyiliği sürekli anlatıp da canlandırmayacaksın. Sana yapılan kötülüğü de sürekli hatırlayıp hayatı kendine zehir etmeyeceksin. Sana kötülük yapana bile sen iyilik yapacaksın. İyiliğe iyilik her kişinin karı. Kötülüğe iyilik her kişinin karı derdi.
Sen söyle bir daha evlat. Allah'ın seni sevmesi, senin Allah'ı sevmene bağlı değil. Allah seni yokluğunda sevdi diye Allah'ı sevme makamındasın şimdi. Sevmeseydi Allah seni, kim sevmeye değer görürdü ki seni? Var kılmasaydı seni, kim yokluğuna razı olmayacak kadar sevebilirdi seni? Başkaları var olduğun için sever seni. Allah sevdiği için var etti seni derdi. Gülümseyerek. Namazı kılıp gelince diyeceklerini deyince, saatte onu görünce, daha da dedemi kimse tutamazdı. Saat on yatağa kon diyerek odasına geçerdi. Erken yatar fakat bütün geceyi uykuya teslim etmezdi. Gecenin bir yarısı odasından gelen Kur'an seslerini işitir. Teheccüde kalktığını anlardık.
Dedem ömrü boyunca bize hep sabrı öğretti. Varlık da ondan, yokluk da sözünü küçük dimağlarımıza nakşetmişti. Kendisi de en dayanılmaz acılara sabretmişti. Dile kolay, dört evladını kendi elleriyle toprağa vermişti. Veren de o, alan da o diyerek nice imtihana göğüs gerdi dedem. Yokluk gördü, yoksunluk gördü. Fakat hiç yüksünmedi. Dünyanın fani olduğunu o bize kendi yaşantısıyla gösterdi. seksen yedi yıllık ömrüne nice güzellikler sığdırdı. Her fırsatta insanlara hayrı öğütleyen dedem, ölürken bile bizlere nasihat etmeye devam etti. Birbirinizi Allah için sevin. Dünya hayatında önceliklerinizi iyi seçin.
Önceliğiniz namaz, Kur'an, ibadet olsun. El alem ne der, o ne der, bu ne der, dert etmeyin. Allah'ı razı etmek olsun derdiniz. O razı olursa herkes razı olur. Allah için yaşayın, Allah için ölün diyerek son nefesini verdi. Namaz kılmaya ezan vaktinden dakikalar önce camiye giden dedemin cenazesi de namazdan önce camideki yerinde hazırdı. Yıllarca yürüyerek gittiği camisine şimdi omuzlar üzerinde taşınmıştı. Tanıdık tanımadık herkese selam veren dedemin cenazesine tanıdık, tanımadık herkes geldi. Gençler cenazede pervane olup hizmete koşmuş. Çocuklar bile duaya amin demişti. Ah dedem, can dedem, hayatını örnek aldığım dedem. Rabbim bizlere de senin gibi bir hayat, seninki gibi güzel bir ölüm nasip etsin. Biz senden razıydık. Sen de bizden razı ol. Rabbim de senden razı olsun. Redfer.